on altı Şubat iki bin yirmi beş Pazar. Değerli dostlar, Of sahildeki ilk kolonimi, arımı açtım. Bir kontrol yapacağım. Duruma göre az bir şurup veya fondan vereceğim. Evet. Durumu iyi gözüküyor, sağlıklı. Bakacağım birazdan. Değerli arkadaşlar, bu arımızın son kapak çerçevesi. Stoğu mükemmel. Yandaki çerçeve de aynı. Burası dış kısmı, burası iç kısmı. Ve burada zayıf arılar da var. Şu zayıf bir arı. Evet. Dolayısıyla hepsi aynı değil arkadaşlar. Bakacağız artık. İnşallah iyi olur. Hoşça kalın.